Arkadaşlar merhaba. Bugün size lazer lehim makinesini tanıtacağız. Daha önce birçok cihaz aldık ve amacımız küçük SMD malzemeleri sökmekti. Bunların başında MP30 var. Şurada gördüğünüz bir cihaz. Bu cihaz da 450 derecelere çıkıyor ama sadece bir taraftan ısıttığı için çok kullanışlı görmedik. Daha sonra Weller'in havyasından aldık. Bu hem hava üfleyebiliyor, hem 230 tane ucu var havyasının. Şu an balta ucu takılı. Burada da lehim emme aparatı var. Bunu mesela kırmıştık. İngiltere'de bulabildik. Türkiye'de maalesef bunların parçaları bulunmuyor. Çok kullanışlı bir havya. Fakat çok küçük malzemelerde arkadaşlar, SMD'lerde özellikle cep telefonu tamir eden arkadaşlarımız hangi malzemeyi kullanırsa kullansın ısıtırken yan taraftaki malzemeleri de ısıtıyorlar ve bu yüzden hem kart zarar görüyor hem de sökmek istedikleri malzemelerin yanında diğer malzemeleri de söküyorlar. Bugün kargodan yeni geldi. LSW 301 denen lazer lehim makinesini aldık. Kutusundan açtık. Şöyle bir aparatı var. Normalde bu mikroskopa bağlanan bir aparat. Fakat bizim şu anki mikroskopumuz, dijital mikroskopumuz buna uygun olmadığı için biz de böyle bir çözüm bulduk Okan arkadaşımızla beraber. Nasıl çalışıyor, özellikleri neler, acaba işimizi görecek mi? Bunu test edeceğiz. Burada birçok aletimiz var. İleriki videolarımızda bu aletlerden de bahsedeceğiz.
Burada olmayan birçok daha aletimiz var hocam.
Onları da geniş zamanda Okan'la beraber videosunu çekip sizlerle paylaşacağız.
Yani masamıza sığmadı aslında. Masaya sığmış olsaydı onları da gösterirdik teker teker ama bizim bugünkü amacımız sadece lazer lehim makinesini göstermek.
Okan, ben ilk videomu 3 yıl önce çektim ama gelen yorumlardan daha profesyonel bir video çekmem gerektiği sonucu çıktı ve 3 yıl bekledim. O 3. yılın sonunda sizin de cesaret vermenizle ilk videomuzu çekiyoruz. Lazer lehim makinesini belki Türkiye'de birkaç kişi kullanıyordur. Ben de geçen hafta bir YouTube videosu izlerken şu an ismini hatırlamıyorum, bir arkadaş bahsetti, onda da yoktu. Getirttirdik. Yaklaşık 26-30 bandında bir ürün. Acaba bizim ihtiyaçlarımızı karşılayacak mı? İstersen çalıştırayım ve özelliklerine bakalım.
Olur hocam.
Termal kamerayla da kaç santigrat derecelere çıkabiliyor ona bakalım.
Masamızı hazırlayalım. Videoya devam edelim hocam.
Videoya devam ederiz.
Masamızı hazırladık hocam zaten.
Arkadaşlar, evet, masamızı hazırladık. Şu an cihazımı açıyorum. Arkadaşlar yalnız bu cihaz biliyorsunuz lazer ışığı veriyor. Eğer çıplak gözle bakarsanız çok güzel görüyorsunuz ama oradan yansıyan lazerler sizde geçici değil kalıcı körlük yapabilir. O yüzden önce gözlüğümüzü takıyoruz. Güvenlik son derece önemli. Şu yanında açma kapama düğmesi var. Şimdi hemen şuna bir kez dokunmam cihazın açılması için yeterli. Cihaz şu an 10 gücünde çalışıyor. Bunu aşağı indirebiliyoruz veya yukarı çıkarabiliyoruz. İstersek kayıt da yapabiliyoruz ama şu an özelliklerini bilmediğimiz için kayıt özelliği nasıl oluyor bilmiyorum. Ama cihazı daha ayrıntılı sizlere ileride tanıtacağız. Şuradaki aparatını biz yaptık. Şu an gayet güzel görünüyor. Cihaz çalışınca fiber optik bir cam kablomuz var. Hatta şu an yerinden de hafif çıkmış gibi, onu da düzeltelim. Bir pilot ışık veriyor. Bu ışık arkadaşlar herhangi bir sıcaklık vermiyor. Sadece bize neyi sökeceksek oradaki parçanın işaretlenmesini sağlıyor. Mesela şu an ben bir tane parçayı sökeceğim. Hangisini sökelim? Diyelim ki ilk başta şöyle büyük bir direnç sökelim. Ya da şuradaki çipi sökelim. Çip sökmek direnç sökmekten daha zor. Bunun 8 tane ucu var. Mesela şu an bunu çipi böyle yerleştirdim. Bakın kırmızı. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Cımbızımız arkadaşlar metal değil seramik olmalı. Bu seramik uçlar 1200 santigrat dereceye kadar dayanıyor. Elimde şu an gördüğünüz gibi termal kameramız da var. Termal kamerayla da baktığımda sıcaklık olarak şöyle açalım ısı şeyini, rengini. Gerçi ben lazer gözlük taktığım için şey yapamıyorum.
Tamam hocam, bunun videosunu ben...
Okan, bana karanlık görünüyor ama şu an buranın sıcaklığı çok az.
Tamam. Peki hocam,
20 derece civarında.
şu arasındaki mesafe ne kadar olmalı?
O konuda benim de bir fikrim yok ama ne kadar yakın olursa ışık o kadar daha etkili ısı veriyor. Ama benim bu üreticinin yayınlamış olduğu videolara bakarak bu kadar mesafesi olduğunu tahmin ediyorum. Biz normalde havyayla sökerken buraya flux da sürüyoruz. Yani ısıyı daha iyi iletsin diye. Şu an herhangi bir flux yok. Sadece lazerle sökeceğim. Pedala basmakla bunun ısınmasını gösterebiliriz.
Peki pedala bir kere mi basıyorsunuz hocam, basılı mı tutuyorsunuz?
Okan, pedala sürekli basıyoruz. Bastığımız kadar lazer ortaya çıkıyor. Yani bıraktığımda lazeri aslında kesmiş oluyor. Isı da orada duruyor. Bunun en büyük avantajı bu zaten. Diyelim ki havyayla sıcak hava verdiğinizde Bütün devre ısınıyor ve siz sıcağı kesseniz bile o ısı yandaki malzemelerin hala lehiminin erimesi devam ediyor olabilir. Bir malzemeyi sökerken 2-3 malzemeyi de yerinden koparabiliyorsunuz. Bizim şu an lazeri verdiğimizde sadece bu malzeme ısınacak. Herhangi bir sıcak havada vermeyecek. Sökelim mi ister misin?
Sökelim hocam.
Şu an arkadaşlar pedala basıyorum. Şu an 9 şiddetinde bir lazer ışığı verdik. Tabii ben ısıyı şu an göremiyorum ama duman çıkınca göreceğiz.
Ekrandan görünüyor hocam.
Duman görünüyor mu?
Evet.
Bakın entegreyi söktüm. 2 saniye falan sürdü arkadaşlar. Belki 3 saniye, bilemiyorum.
Yeri nasıl peki hocam? Kaldırdığımız zaman herhangi bir zarar görmüş mü?
Hayır, kesinlikle mükemmel bir sökme işlemi var. Görüyorsun bak, yanındaki diyot da zarar görmemiş.
Çok iyi hocam.
İstersen bir tane de şunlardan, küçüklerden sökelim.
Bir tane. Tamam.
Ortadakinden sökelim. Şöyle yaklaştırıyorum. Ortaya odaklıyorum. Ve ışığı verdim. Şu an çalışıyor. Tabi lazer gözlükle kullanmak zor. Bakın 2 saniyede bu malzemeyi de söktü diye tahmin ediyorum.
Bir yerine takmaya çalışalım hocam küçük direnci söktüğümüz yerden.
Ama lehim yapmak için krem lehim gerekiyor ama ben yine de sanki yapacakmış gibi deneyeyim. Şöyle lazerimi de tekrar takayım. Şu an orayı ısıtıyorum. Büyük ihtimalle lehimlemiş olabilir. Bir bakalım lehimlemiş mi? Evet, lehimlemiş. Lehimi de harika.
Çok iyi hocam. Hem de zarar vermeden.
Tabi yandaki malzemelere de herhangi bir zarar vermedi.
Peki lehim alanı veya soğutma alanı daha büyük olan yerler, mesela şuradaki MOSFET'ler mi oluyor?
MOSFET'leri sökebilir mi bilemiyorum ama deneyelim.
Bir deneyelim.
MOSFET'i de şöyle odaklayayım. Ve veriyorum şu an gücü. Bu tür MOSFET'lerde problem soğutuculu kısmın geniş olmasından dolayı havya uzun süre burada oyalanıyor. Bakalım şu an sıcak veriyorum ama nereye veriyorum? Bakacağız. 2 saniyede öbürlerini sökmüştü. Bunu kaç saniyede sökecek veya MOSFET'i yakacak mı? O da önemli.
Peki ayarlarken şuradaki güç kademelerinden bahsetmiştik. Gücünü artırdığımız zaman fark eder mi?
Gücünü artırdığımızda parçayı bozma ihtimali yüksek. Çok daha yüksek sıcaklığı aniden verdiği için parçanın metal kısımlarıyla bu diğer kısımlar arasında ısı farkından çatlayabilir malzeme. O yüzden bu MOSFET için çok da ideal gözükmüyor bu.
Yani bunu normal hava tabancaları da sökebilir diye düşünüyorum.
Yani hava tabancasından ziyade ben bu iş için balta havyeyi kullanıyorum. Soğutucu kısmını ısıtıyorum bir müddet.
Daha sonra diğer kısımlarına tutuyorum. Şu an mesela bu normalde şu an sökülmesi lazım. Ama bunlar da çok etkili değil. Aslında bu tür malzemeler için üretilmemiş bu. Cep telefonunun anakartında direnç, kondansatör ya da çip değişimi için yapılmış.
Evet hocam. Peki termal kameradan bahsetmiştik. Onunla bir ölçelim. Kaç dereceye kadar çıkıyor? Ha, onu da görmüş olalım.
Hem de yüzeyde MOSFET daha dayanıklı olduğu için ben şu gözlüğümü çıkarayım.
Tamam.
Çünkü gözlükle termal kamerayı da göremiyorum. Yaklaşabilir misin Okan? Şu an burada 90 derecelik bir ısı var. Ama bu önceki ısı bakın düşüyor. 84, 83. Ben şimdi tekrar ısı vermeye başladım. Bakın şu an yaklaşık 330 derecenin üstünde bir ısı var. Zaten duman falan da çıkmaya başladı.
Bu da sökmek için yeterli gelir diye düşünüyorum.
Yani ama odak noktasını bilmediğimiz için şu an acaba sökülüyor mu sökülmüyor mu? Biraz çalışmak gerekiyor arkadaşlar bu iş için. Şu an mesela müthiş bir duman çıkıyor. Siz de belki görüyorsunuzdur.
Gördüğüm kadarıyla MOSFET'i çatlattı hocam.
Çatlattı mı? Ama MOSFET'e flux sürmemiz lazımdı. Ama şu an gerçekten bayağı ısı veriyor.
Evet. 9 derecede ayarlamıştık. Şu anda 330 dereceye çıkartabiliyormuş demek ki hocam.
9'da yok yok hayır, 330 derecenin çok üstünde demek o. Yani bu termal kamera 330'un üstünü ölçemiyorum demek. Ama 400 derecelik başka bir şeyimiz var. Malzememiz var. Biraz flux sürüp istersen öyle de deneyebilirim.
Sadece kaç dereceye kadar ısıttığını görelim.
Şu an şöyle yapayım, sen de görebilirsen. Şöyle bakın ve şey yapıyorum. Şu an sürekli tarıyorum. Ve şu an bakalım kaç derece. 78 şu an. Aslında bu termal kameranın da ayarlanması gerekebilir. Bunun da katsayıları var çünkü. Bir de bunun da odak noktası var. Hani uzaktan ölçtüğü için şu an bir şey ölçmüyor gibi geliyor bana bu. Okan bu ölçmüyor.
Ölçmedi hocam.
Bu 74, bu ölçmüyor.
Aynen.
Yani 74, 84 bir şeyler ölçüyor ama belki sen oradan daha iyi ölçebilirsin.
Şöyle bir deneyelim.
Bu arada ben de şeyle deneyeyim. Bakalım MOSFET'i şöyle şöyle yapalım.
Hocam elinizi çekerseniz bir deneyelim.
Bir de bunu da odaklamak gerekiyor.
Yok hocam, bu ölçmedi.
Onun bir de katsayıları var Okan. Bak bunu söktüm Okan.
Evet. Zarar vermiş mi hocam?
Bakın yani biraz dışında problem var. Biraz da şuna bakayım. Bakalım bunu sökecek mi?
Bakıyorum şöyle bir. Bakın hemen söktü. Aslında söküyormuş ama ben ışığa odaklamam gerekiyormuş. Şu diyota bakalım. Şöyle ışığa odaklıyorum. Lensin ayarlanmasının yanında diğer kısmının da odaklanması lazım. Bakın hemen söküyor.
Acaba ışığın dik gelmesi mi lazım? Çünkü biz az önce bu şu şekilde açılı derecedeydi.
Evet, dik gelmesi lazım. Yatay geliyordu. Bir şunu da sökelim mi Okan? Hazır hızımızı almışken.
Tamam.
Şöyle yapıyorum. Şu an bayağı büyük bir entegre ve 9 şiddetinde bir ışık veriyorum buna. Şu an gördüğüm kadarıyla buna ışık ısı etkisi vermeye başladı.
Dumanlar çıkmaya başladı hocam.
Tabii fluxsız entegre sökülmez. Ama biz sökmeye çalışıyoruz tabii ilk günün şeyinden. Evet, entegreyi söktük. Entegreyi de arkadaşlar söktü. Altı pırıl pırıl ama entegrenin üstü nasıldır? Onu bilmiyorum. Üstüne biraz sanki etki etmiş gibi. Çok hızlı olduğu için.
Bu bozar mı peki entegreyi hocam?
Büyük ihtimalle bozar. Çünkü 400-500 dereceyi buluyor. Aniden ısı yükselmesi çatlamaya neden olabilir. Ama biz şöyle yaparız. Flux süreriz buna. Ve bunu kontrol altında tutabiliriz. 2, 3, 1 bir sürü ayarı var. 1'den 9'a kadar. O ayarları yaparak bunu idealine ulaştırabiliriz.
Bir de mikroskop altında mı baksak hocam nasıl oluyor diye. Bir de onu ayarlayalım ve bakalım.
Şöyle buna mikroskop altında mı yapalım şey diyorsun?
Bayağı bir zarar vermiş gibi hocam. Ya da mikroskop çok büyük gösterdiği için de olabilir.
Evet.
Bir de ısıtırken mikroskop altında bakalım nasıl görüntü olacak.
Onu da birazdan ayarlayalım.
Hemen hocam. Evet hocam.
Okan hazırsak söyleyin.
Tamam, hazırız hocam. Çek.
Evet, şu an çekime başlıyoruz tekrar. Arkadaşlar şurada cımbızın ucuyla bakın. Şurada cımbızın ucuyla bir kondansatör var. 470 kilo ohmluk bir direncin hemen yanında. Bunu sökeceğim. Şu lazeri
Zarar verir mi hocam peki dirence?
dirence zarar vermez ama senin dediğin gibi biraz sanki ışığın şiddetini ayarlamam lazım. Pilot ışık biraz buradaki çekimlerde mikroskopun ayarını bozuyor ama ben şimdi tekrar edeyim. Evet, şunu sökeceğim.
Tamam.
Şöyle yaklaştırıyorum ve çalıştırdım şu an. Dikkat edin, lazerin ışığı da farklı. Şu an bunu sökmeye çalışıyorum. Işık verdim.
Bakın direnç çıktı. Burada neyin odaklandığını da aslında gördük Okan. Bakın söktük. Harika söktü ama.
Evet, şu anda direnci de biraz ısıttı.
Direnci ama az ısıttı ben odağa kaydırdığım için. O mor ışık herhalde şey. Bakın çalıştırınca daha güzel ışık veriyor.
Evet. Peki hocam, videoyu toparlarsak olursak alınır mı, alınmaz mı veya kimlerin işine yarar, kimlerin işine yaramaz?
Arkadaşlar benim tahminim şu an ilk izlenimlere göre cep telefonu tamir işiyle uğraşan arkadaşlarımızın işine yarar. Ama güç elektroniğiyle uğraşan, büyük MOSFET'lerle, IGBT transistörlerle uğraşanların işine yaramaz. Onun için daha önce aldığım bütün malzemelerin aslında bir yeri olduğunu öğrendim. Lazer diğerlerinin görevini yapmıyor. Ama lazerin şu avantajı var arkadaşlar. Eğer böyle MPT 30 alır da bunu ısıtırsak alttan diyelim ki 100 derece, bundan da 200-300 derece ısıtırsak saniye içerisinde nokta temasla birçok malzemeyi sökebiliriz. Buradaki maksat şu: yandaki malzemeleri sökmeden, onlara zarar vermeden o parçayı sökmek. Bunu da şu an gördüğüm kadarıyla başarıyor. Bizim acemiliğimizden dolayı biraz parçaları ısıtıyoruz fazladan. Ama kalibrasyonu yapar, birden 10'a kadar ayarlarsak gayet başarılı olabileceğini düşünüyorum.
Peki hocam, burada Weller'in bir standı var. Bir de Fluke osiloskop var. Bunlar hakkında biraz bilgi, yani ön bilgi verirseniz diğer iki videolarda da bunları tanıtımını isteriz sizlerden.
Tabii ki Okan, bu Weller çok kaliteli bir lehim istasyonu. Özelliği hem sıcak hava üflüyor, hem vakum yapıyor, hem de istediğiniz ucu takıp lehim yapabiliyorsunuz. Bunu herhalde hiçbir malzeme tutmaz diye düşünüyorum. Yıllardır çalışan bir malzeme bu. Fluke'un bu osiloskopu, osiloskopların en iyisi diyebiliriz arkadaşlar. Diğer osiloskoplardan farklı olarak sinyalleri arkadaşlar kaydedebiliyor. Daha sonra o sinyalleri oturup inceleyebiliyorsunuz. Hem multimetre özelliği var, hem osiloskop özelliği var. Aynı zamanda zoom da yapabiliyor. Ve probları da otomatik olarak 1000 volta kadar ölçüm yapabiliyor. Yani herhangi bir kalibrasyon ayarı gerektirmeden gayet güzel çalışıyor. Bunları kullanarak tamirat yapabiliriz.
Şurada bir ürün var hocam.
Bu TS30A, bu short killer. Bunu da anlatacağız ileride. Bu da örneğin bir çipte kısa devre var mı? Bir kondansatörde kısa devre var mı? 1 volt 30 amper veriyorsunuz. Sadece kısa devre olan malzemeyi bozup arızayı çözebiliyor. Oldukça faydalı olacağını düşünüyorum. İleride videoyu çekince insanlar da ona itibar edebilir diye düşünüyorum.
Peki hocam, çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Okan. İyi ki varsın.
Sağ olun hocam.
Güzel bir video oldu.
Sağ olun hocam. İyi günler herkese.
İyi günler.